Ha yok, ben bitirdim.
Arkadaşlar görevlerimin hepsini bitirip de canım isteyerek şey yaptım ben.
Acaba neden?
Cipi, ben seni sevdim.
Küfür etmek istemiyorum.
Ha?
Nix'le beraber takımız.
Küfür etmek istemiyorum.
Nasıl işte?
Sen de gelecek misin?
Ben şey arkadaşlık isteği yolladım Cipi'ye.
Cipi, biz Nix'le takımız. Sen de gelecek misin? Cipi, sen de gelecek misin?
Ben ja ben Jade ile takımım.
Tamam.
Tamam. Nix, Cipi, Jade üçümüzüz.
Olur.
Tamam. Beraber takılacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Pil.
Efendim.
Benle niye uğraşıp duruyorsun?
Kimle?
Benle.
Cipi ile.
Ne alaka bir şey diyeceğim ama.
Cipi, Cipi, Cipi. Şey, e, Nix, Nix'le beraber biz katil olduğumuzda birbirimize söylüyoruz.
Ef- efendim.
Sen de söylesene.
Bence hepimiz söyleyelim bence.
Söylerim.
Beraber takılıyoruz. Biz Nix, Cipi ve Jade üçümüz beraber dolaşacağız.
Ben e, katil olduğumda şey yapıyordum, göstermiştim ve neyim claim ettim canım. İmpostorlar birbirlerini göz... Ben arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Ayşe biz bir takım kurduk. Bu takımın adı şey takımı işte. Hiçbir zaman katil olamayanlar takımı ve olanlar takımı kurduk. Nedense görev tamamlanmadı. Gelmedi. Ha, oldu. Ben bir de videoya alıyorum onları. Şaşıracaklar. Hahay. Kesin YouTuber olduğumu bilmiyorlar. Bilmiyorlar çünkü söylemedim. Evet. Şu şeyden çıkması biraz gıcığıma gitti. Şehirde görevim var. Daha kimse ölmemiş. Oyun anından kimse öldürmüyoruz. Biz şöyle bir şey daha yaptık. Yanlış oldu. Arkadaşlar benim oyunum onun oyunu. Em, hayvan Among Us işte aynısı ama hayvan halinde. Birlikte bu oynayabilirsiniz. Açıklamaya bırakacağım. Oyunu adına girip yükletirsiniz. Şimdi kameraya gidiyorum. Kamerada ölü var mı yok mu? Oraya bakacağım bir de. Bakalım kimse ölmemiş. Yani demek ki ölü yok. Aha, elektrik kesildi. Kesin birini öldürecek. Katil çünkü çok kurnaz da. Ben görev noktama Pihir oradan çıkmam beni biraz korkuttu ama. Neyse.
Bak şunu kaydı şuraya alacağım. Ben etrafta dolanmamın bir sebepleri var. Yara beni korkutuyorsun. Korkutuyorsun. Rica ediyorum da. Birlikte dolaşalım işte. Katil <laughs> Louis'i kes. Evet.
Arkadaşlar ben şüpheleniyorum.
Ya biri ölmedi, niye çalıyorsunuz?
Ben Louis'den şüpheleniyorum.
Kimden?
Çünkü kapan
Görevlerim bitti.
Gö- görevleri biten şey.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben görevlere tıklıyorum ama görevleri yapamıyorum.
Görevlerini bitiren kameraya
Tipi.
Ben de internet mi don- donuyor?
gelsin. Kameraya.
Ne oluyor ki?
O zaman Yara katil.
Hayır öyle değil. Öyle de.
Hayır katil ol, ol- katil değilim ama hayır mesela şöminenin oraya gidiyorum, göreve tıklıyorum.
Hayır. Yarayla yarayla
Odunları sürükleyemiyorum mesela.
Bende de bende de oluyor.
Arka. Tipi.
Ha, giriyor ama oynanmıyor.
Şey,
Evet.
e, şey gelin bir şey, e, birbirimize katil olduğumuzu event atarak göstereceğiz.
Tamam.
Üçümüz beraber dolaşacağız bir de.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu görevleri yaparken
Tamam o zaman biz de sizin katil olduğunuzu ben kim ben tatlıysa ondan anlayacağız.
bir şey söyleyeceğim. Ben ara sıra başka yerde de olabiliyorum.
Çok da olmamayın. Ama iki, üçümüzün arasında sizin görmeyeceğiniz bir yerde e, bakacağız.
Olmadığım yerde olabiliyorum.
Aa, Pil diyor benim diyor.
Öğrenci var.
Çete bakın.
Arkadaşlar ben çok tatlıyım.
Pil değil, pil değil, pil değil, pil değil.
Değil. Olamaz. Olamaz, olamaz.
Yara niye bana verdin?
Niye sen beni suçladın?
Soruyorum neden? Neden, neden? Al yanlışmış. Neyse. Bunları bir yok edelim. Ekran kaydı almak güzel. Şu oyun hızlıca bitsin ya. Sürem dolacak. Sonra diyecek ki kısa şu videoyu. <laughs> Ben etrafı şeyle gösteriyorum arkadaşlar. Em, evet kim buldu? Cesedi soruyorum, kim buldu? Louis mi? Louis cesedi nereden buldun? Kameranı açıp söyle. Louis biraz şüphelisin.
Yara kendine neden veriyor? Yara biraz şüpheli davranıyor. Kendine neden veriyor acaba? Merak ettim. Şu an aramızdan iki kişi daha elendiğinde oyun yani bitiyor. Çünkü bu oyunda öyle. Biz diğer Among Us'ta üç kişi miydi? dört kişi mi, öyle bir şey kaldığında oyun bitiyor. Aa, bir dakika bir dakika. Ne oldu? Anlamadım ben. Bir dakika, bir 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 bir. Ha, Pierre tamam, oyundaymış, çıktı sandım. Biraz şüpheli geldi bana. Kimdi imposter?
Yapacağım.
Kimdi?
Arkadaşlar biz ölüler partisi yaptık. Biz ölüler partisi yaptık.
Yaraymış. Ne güzelmiş. Bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim size.
Yapacağım. Espri yapacağım. Yara. Yara.
Tamam.
Yara. Ölmüşsün ama seni mezara gömen yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Mezarıma gelen de yok.
Sizi yarım saattir kayda alıyorum.
Yok ya, ben senin mezarına geliyorum ara sıra.